Herkese Köln'den merhabalar arkadaşlar. Arkamda protestoları görüyorsunuz. Şimdi videoya da koyacağım. Ya benim ayağımda bir şey var ya. Ben adımımı atıyorum. Ya yağ-, yağmur zaten kesin yağıyor adımımı attığım ülkede. Bugün bir de protesto var. Yemin ediyorum yirmi dakikadır şu kalabalığın arasından metro durağından çıkamadım. Ee, sanırım L G B T İ ve e, faşizme karşı falan bir şey pankartlar gördüm tabii, tam bilmiyorum. Ee, onlara karşı bir protestolar var. Böyle <laughs> yemin ediyorum yirmi dakikada zor çıktım içeriden ya. Şimdi katedrale doğru yürüyorum. Ya bu nedir arkadaş, benim adımımı attığım ülkede niye bir şey çıkıyor? Böyle arkadaşlar, şimdi daha sakin bir yerde bir daha açacağım videoyu. Evet dostlar, katedrali gördük. Oraya doğru gidiyorum. Bir bakıma iyi oldu. Çünkü belki de herkes gösteri için buraya geliyor. Ee, eylem için. O yüzden, e, bomboş olabilir. Rahat gezebiliriz. Umarım. <laughs> Ya abi şaka gibi ya. Yemin ederim bakın insanlar hala gidiyor ve nefes alacak yer yok orada. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Köln'ü çok gezemeyeceğim. Çünkü az zamanım var. Akşam altı buçukta otobüse bineceğim. Amsterdam'a geçeceğim. Yani yaklaşık şu an beş buçuk saatim falan var. Hatta, eee, otobüs garına geçmeyi düşününce tabii dört saatim falan var. O yüzden hemen katedrali göreceğiz. Bir etrafa bakacağız. Bir yemek yiyeceğiz derken zaten zamanımız bitecek. Uf, vallahi çok yoruldum oradan çıkarken ya. Bir de dağa taşı tırmandım böyle şeye. Demirliklere falan tırmandım yani çıkmak için. Evet. Sonunda o katedrale geldik arkadaşlar. Yapımı yüzyıllardır süren, yüzyıllar süren pardon. Bir anda Sagrada Familia'ya gitti <laughs> kafam. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz duruyor ya. Canlı görebilmek bir başka.
Katedralin içine girdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içeriği gezmeye devam ediyorum. Fakat çok büyük. Haliyle ışıklandırma da yapmamışlar atmosferi kaybetmemek için. Yani şunlar hiçbir işe yaramıyor. Baktınız. Ee, bayağı karanlık. En yakın ana kısma yaklaşabildiğim yer burası ama buradan da göremiyoruz. Evet dostlar, bu oda da e, eski, hemen katedralin altında şu ana kadarki bütün baş rahiplerin anasına yapılmış. Bakın burada bazılarının isimleri var. Doğum tarihleri, baş rahip olma tarihleri ve ölüm tarihleri. Bu şekilde. Hatta şu tarafta da olması lazım. Evet. Bakın ta en eskisi hangisiymiş? bin sekiz yüz on üçte doğmuş. bin sekiz yüz altmış altıda e, baş rahip olmuş. Paulus Kardinal Melchers. Dostlar, katedralden çıktım. Şimdi bir kafe buldum. Oraya doğru gidiyorum. Konumdan buldum.
Bir güzel böyle Alman pastası falan deneyelim. Zaten dediğim gibi çok vaktim yok burada. O yüzden bilmiyorum, bu video böyle biraz bölük pörçük olabilir. Az önce bir tane abiyle tanıştım. Fotoğraf e, çek, çekmemi istedi. Almanca konuşuyor. Ben de İngilizce şimdi cevap veriyorum. Ondan sonra dedim sen de benim fotoğrafımı çeker misin dedim. Tam fotoğrafı çekiyor. Herhalde benim telefona mesaj mı geldi, bir şey oldu. Dedi ki Türk müsün lan sen dedi. <laughs> Evet abi dedim. <laughs> Ben de anladım tipinden aslında da. Ondan sonra öyle bir şeyimiz oldu. Erkan abiye selamlar buradan. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şu an grubun yürüdüğü yere denk geldim. Gelmek istediğim kafe şu an full. İçeriye de giremeyeceğim. Buradan dümdüz devam ediyorum şimdi. Evet. Almanca bilenler yorumlara yazın ne diyorlar. Sanırım kampüste Nazi istemiyoruz gibi bir şey. Dostlar, çok yoruldum ve artık dayanamadım. O yüzden <laughs> bulduğum ilk mekana yemek yemeye girdim. Bayağı bir acıktım. Ee, Bell Chicken diye bir mekan. Tavuk burger falan yapıyorlar. Şöyle hayvan gibi bir <laughs> burger aldım combo menüden. Ee, burada oturacağım, birazcık dinleneceğim. Ondan sonra gezeceğiz. Media Markt'a doğru gidiyorum şu anda. Tam merkezde böyle bir bakery var arkadaşlar. Şimdi Berlinger deneyeceğim. Meşhur Alman ee, pastası denmez de ne denir buna ya? Tatlısı. İşte bunu deneyeceğim. Her yer Türk zaten bildiğiniz gibi. Böyle. Arkadaşlar tatlımı aldım ama size bu tarafı da göstereyim. Hatta içeriği de göstereceğim biraz. Çok güzel şeyler var.
Şöyle bakın. Böyle küçük bir yer. Hatta şurada bakın çok güzel Alman pastaları var. Hatta bakın görüyorsunuz. Belki bir tane de pasta <laughs> alabilirim şu an. Burası da normal kruvasan ve hamur işi kısmı. Evet. Şimdi buradan gidelim. Tam karşıya oturdum. Şimdi yiyeceğim bunu. bir kırk euroya aldım arkadaşlar. Dışı çok şekerli. Yani bildiğiniz şekerli hamur. Çok bir olayı yokmuş yani. Ben ilk defa deniyorum. Türkiye'de falan hiç denemedim. Böyle yani. Ağzım yüzüm şeker oldu. Ya dostlar, bu Almanya'da ben kendimi cüce gibi hissediyorum ya. Yani bu insanlar ne kadar uzun burada ya. Tamam bak Slovakya'da da uzunlar falan. Hani Nordik ülkeler falan diyoruz ama Almanya'nın boy ortalaması neymiş böyle ya? Hani benim boyum bir seksen. Türkiye ortalaması <laughs> galiba bir yetmiş dörttü. Bak ortalamanın üstündeyim. Hani uzunum da demiyorum, kısayım da demiyorum. Tam aradayım, güzelim ama burada anasını satayım herkes minimum bir doksan. Vallahi kendimi cüce gibi hissettim ya. Bu nasıl bir ortam? Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu erken bitirmek zorundayım. Ve böyle bir saçma bir kapanış olacak. Ee, sağ olsun bir abim vardı burada. Beni havalimanına kadar aldı, bıraktı. Ee, en son merkezdeydik. Şimdi havalimanından aldığım için ben otobüs biletini havalimanından bineceğim. Ee, Amsterdam merkezde ineceğiz. Almanya'da çok bir şey yapamadık. Zaten protestolara falan denk geldik biliyorsunuz. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar böyle bir saçma sapan bir video oldu. Yani bilmiyorum atar mıyım bile ama at-, atıyorsam da en azından hani gö-, bir şeyleri göstermek için atarım. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.